Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market hafta sonu fırsat kataloğunu incelemeye başlıyorum. Tarım Kredi ilk hasat çay bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Tavuk pirzola çeşitleri kilogram fiyatı yüz elli dokuz lira. Bütün piliç çeşitleri kilogram fiyatı seksen lira. Solo bambu katkılı kağıt havlu on altılı paket yüz altmış lira. Tarsüt tereyağı bir kilogram üç yüz dokuz lira. Tarsüt tam yağlı kaşar peyniri bir kilogram iki yüz yetmiş dokuz lira. Patos ve cipso çeşitleri adet fiyatları otuz dört lira. Anadolu un beş kilogram seksen dokuz lira. Anadolu ayçiçek yağı beş litre üç yüz yirmi lira. Tarım Kredi Riviera zeytinyağı iki litre dört yüz elli lira. Tarım Kredi dana kasap sucuk dört yüz gram yüz doksan beş lira. Peros yumuşatıcı çeşitleri pembe güller, beyaz çiçekler üç litre adet fiyatı doksan lira. Renax toz deterjan çeşitleri beyazlar, renkliler sekiz kilogram yüz yetmiş beş lira.